Evet, e, Matteo Guendouzi ismi aslında. Bu isim uzun zamandır konuşulan bir oyuncu. Galatasaray taraftarının da çok yakından tanıdığı bir isim. Şöyle o görseli de ekrana getirmek istiyorum. Marsilya Galatasaray maçında hem deplasmandaki maçta hem iç sahadaki maçta e, sahadaki futbolcularla özellikle deplasmandaki maçta bazı sürtüşmeler yaşamıştı. E, buradaki maçta da Galatasaray'ın kendi sahasında oynadığı maçta da tribünlerle de biraz tabii e, tartışma içerisine girmiş bir oyuncuydu ama oyuncunun e, şimdi birazdan tabii istatistiklerini de ekrana getireceğiz. Yani profil olarak baktığımda tam olarak Torreira'nın yanında oynayacak oyuncu olduğunu ben düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir isim Matteo Guendouzi. Şöyle çok kısa piyasa değerini ekrana getirmek istiyorum. Yani oyuncu e, Arsenal yıllarında ki aslında burada şu an grafiğe sığmıyor. Paris Saint-Germain dönemi de var aslında, oyuncu Paris altyapısından çıkmış bir oyuncu. Yani Arsenal döneminde elli milyon euroların üzerine çıkmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Şu an kariyeri yani o dönem e, A klas seviyede bir orta saha olması bekleniyordu. Şu an biraz daha düştü kariyeri ama Türkiye'ye geldiğinde bence yine fark yaratacak bir isim olacaktır Matteo Guendouzi.
Murat, Guendouzi ile alakalı şunu söyleyelim. Fransa milli takımında yedi kez forma giymiş bir oyuncu ve daha öncesinde de aslında Fransa alt yaş kategorilerinde çok fazla kez forma giymiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Fransa'da tercih edilen bir isim ve yirmi dört yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu yüzden bu çok kıymetli. Guendouzi şu anda Galatasaray'da Torreira'nın yerine, yanına daha doğrusu e, aranan kan mıdır dersen şu an ekranda görünen grafik aslında bize bunu açıklıyor. Neden açıklıyor? Birincisi oyuncu defansif bir E, orta saha, aslında merkez orta saha. Galatasaray'ın aradığı profil aslına bakarsanız. Zaten Galatasaray hücum futbolunu taşıyabilen bir oyun ortaya koyarken Guendouzi'nin şu ana kadar oynadığı maçlarda evet hücuma katkısı var. on üç gol yirmi sekiz asistlik bir katkıdan bahsedebiliyoruz ama ön libero'da, yani merkez orta sahanın arkasında biraz daha defansif rolde elli sekiz maçı var. Onun önünde yüz yirmi beş maçı var. Ha, on numara oynadığı maçlar da var. Ekranda görüyorsunuz zaten. İhtiyaç doğrultusunda daha da önde, hücum oyununda da oynayabilen bir isim. Bu yüzden aslında Galatasaray'ın aradığı şey neydi? Şampiyonlar Ligi kulvarına çıktığımız zaman bizim işte rakibimiz Bayern Münih, Milan ya da buna benzer bir takım olduğunda bizi taşıyabilecek bir merkez orta saha, savunmada zaaflar yaratmayacak bir orta saha ihtiyacımız var şeklinde bir Galatasaray'ın arayışı var. Ve oyuncunun Şampiyonlar Ligi kariyerinin olması önemli. Fransa Lig birde doğrudan tercih edilen bir isim ve Guendouzi ismini artık Emre Kaplan da dünkü yayında, önceki günde yayında işin biraz ciddiye bindiğine dönük bir az açıklamaları vardı. Yani Guendouzi konusu Galatasaray'da artık e, Paredes'in Roma'ya gitmesinden sonra bir numaralı gündem maddesi gibi gözüküyor.
Evet, yani oyuncu beş büyük ligin üçünde forma giymiş bir oyuncu. Az önceki grafiği ekrana getirirsek Bundesliga, Premier, Premier Lig ve Lig birde oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Avrupa Ligi tecrübesi bulunuyor ki Galatasaray'a karşı da orada oynamıştı zaten. Onun dışında Şampiyonlar Ligi'nde ve Konferans Ligi'nde de oynamış, forma, forma giymiş bir isimden bahsediyoruz. Diğer detaylara geçtiğimizde oyuncunun aslında transfer bilançosu ekranda şu an. Paris Saint-Germain altyapısından yetişen oyuncu Lorient'e transfer oluyor. Lorient'te şimdi Arsenal'ı takip edenler bilir. Yani özellikle Fransa Ligi'nden çok fazla sayıda Fransız oyuncu alır Arsenal, genç oyuncular alır. Ve Guendouzi'yi de aslında bu şekilde keşfediyor. sekiz milyon euroya iki bin on sekiz yılında transfer ediyor Lorient kulübünden. Ama sonrasında oyuncu yani Arsenal'da o beklenen seviyeye ulaşamıyor. Şu an tarihleri tam hatırlamıyorum ama Torreira ile birlikte Arsenal'da birlikte forma giymiş olabilirler. Çok emin değilim şu an. Yayın öncesinde aklıma gelmemişti bu bilgi. Şu an geldi iki bin on sekizi görünce. Belki de Torreira ile daha önce birlikte oynadılar. Arsenal'dan sonra Hertha Berlin'e kiralık olarak gidiyor oyuncu ama orada da yine çok fazla tutunamıyor ve Marsilya'nın yolunu tutuyor. iki bin yirmi iki yılında da kira, e, kiraladığı oyuncuyu Marsilya bonservisiyle on bir milyon euroya transfer ediyor. Şu anda konuşulan rakamlar da aslında on milyon euro civarlarında rakamlar. Yani e, on milyon on beş milyon arasında rakamlar konuşuluyor. Farklı isimler de elbette var. Verratti ismi çok fazla soruluyor şu an chatte. Birazdan gazete manşetlerine de geleceğiz. Verratti de yine gazetelerde e, çok fazla sayıda olan bir oyuncu. Son olarak abi Guendouzi'nin e, sakatlık raporu da bu şekilde aslında. Onu da yine e, hani yorumunu merak ediyorum bu konuda. Oyuncunun bir kronik sakatlığı çok fazla yok. E, iki bin yirmide bir, yani sanırım o farklı bir durum ama oyuncunun özellikle bir ayak tarak kemiğinde sanırım bir kırık var orada. Yani e, burada belli olmuyor ama sanırım orada bir kırıktan dolayı e, sakatlığı bulunuyor. Onun dışında da oyuncunun yani kronikleşmiş veya sürekli sakatlanan bir oyuncu olmadığını burada net bir şekilde görebiliyoruz.
Yani aslında son iki sezonda üç maç kaçırmış bir isim. Ayak bileğiyle alakalı bir problemi var ama çok sakatlanmayan, az sakatlanan bir oyuncudan bahsediyoruz. O yüzden Guendouzi konusunda benim bu açıdan baktığımız zaman az sakatlanan, savunma oyununda çok büyük katkılar sağlayabilen, yeri geldiğinde on numara oynatabildiğiniz ve e, majör liglerde süre almış ve Şampiyonlar Ligi'nde görev yapmış bir isim olduğu için Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde taşıyabilecek bir isim gibi gözüküyor. Sevgili Murat, bu anlamda içimiz yani en azından bu yatırım yapma konusunda Galatasaray'ın içi daha rahat olacak gibi gözüküyor. Verratti ile alakalı gündemler var. Konuşulan, çok ciddi konuşuluyor. Ee, dün işte ekranda da görüntüsü var. Verratti konusu çok ciddi anlamda konuşulurken Galatasaray'ın durmaya niyeti yok. İtalyan yıldızla anlaşma sağlanırsa P S G'den bir isim daha Florya'ya adım atacak. O da Verratti olacak şeklinde haberi zaten ekranda görüyorsunuz. E, Paredes imzaladı. Zaniolo İngiltere'ye gitti. Yusuf Demir de beklenen oldu aslında. Basel'e gitti. Hakim Ziyech'in sağlık kontrolüyle alakalı bir sorun var mı yok mu diye çok soru soruluyor. Serdar Sarı da Yaklaşık on beş dakika önce bir tweet attı. Dedi ki Hakim Ziyech'in sağlık kontrolünde problem var. Geçememiş şeklinde. Ben hadi bir daha teyit edeceğim mesajı. Ancak Galatasaray muhabir arkadaşlarımız ise er, biliyorsunuz Yener İnce İngiltere'deydi. Bizzat bu sağlık kontrolünü kendisi gerçekleştirdi. Ee, ve sorun olmadığına dönük bilgiler paylaştılar. Evet, doğru sağlamasını yaptım. otuz, sıfır dokuz otuz yedide Serdar Sarıdağ paylaşmış bunu. Hakim Ziyech'in sağlık kontrolünde sıkıntı çıkmış şeklinde bir paylaşım. Ama çıkmış demiş. Ee, bakalım bu ne kadar e, iki tarafta da farklı bilgiler var. Çünkü Galatasaray muhabirleri geçti diyor. Diğer taraf geçemedi dedi işte şu anda Hakim'deki Serdar Sarıdağ'da olduğu gibi. Bakalım son durum nedir? Sergio Ramos konusunda da Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in açıklaması var. Beşiktaş biraz daha transferde uzakta kalan taraf ama Galatasaray'ın da Sergio Ramos için önümüz, yani zaten teklifini sunmuştu. Birkaç gün içerisinde daha somut bir teklifle gidecek gibi gözüküyor.
Evet, yani Galatasaray'ın zaten bu yarışta önde olduğunu söyleyebiliriz Şampiyonlar Ligi'nden dolayı. Eğer bir yarış olursa Galatasaray daha avantajlı durumda olacak. E, Verratti haberini aslında detaylandırdık. Ee, onun dışında yine Yusuf Bazel konusunu konuştuk. Şimdi diğer e, manşetlere de geçmek istiyorum. Aslında manşetlerin büyük bir kısmında Hakim Ziyech var. E, Ziyech'ten bahsediliyor. Bugün çok fazla sayıda sarı kırmızılar skor makinesini bedelsiz olarak kadrosuna kattı. üç maçta bir atıyor demişler. E, yani ciddi anlamda skorer bir oyuncu olduğunu biliyoruz ve e, dün böyle akşam saatlerinde sanırım Babel'in de bir tweet'i olmuştu abi. E, İşte Hakim Ziyech'in gelişiyle alakalı Icardi geçen sezon attığından on tane fazla atar dedi. Hakim Ziyech'e bağlayarak aslında konuyu. Yani Ziyech'in de böyle bir skor katkısı olacaktır diyebiliriz. Nelson'un yerine